İduna, Kuzey Efsanesi'nde temizlik sembolüdür. İduna'nın temizlik ve hijyen konusundaki elli yılı aşkın bilgi birikimi ve deneyimi, geniş ürün yelpazesi, güçlü laboratuvar desteği ve gelişmiş Ar-Ge kadrosu Türkiye'de hizmet vermektedir. İduna bin dokuz yüz elli dokuz yılında Danimarka'da kurulmuş, şu anda faaliyetlerini dünyada otuzu aşkın ülkede başarı ile sürdüren, ürünlerinin yüksek kalitesini en son teknoloji ile donatılmış Ar-Ge laboratuvarı ve tecrübeli teknik kadrosu ile sağlayan bir temizlik ve hijyen sistemleri üreticisidir. İduna ürünleri Danimarka, Finlandiya, Norveç, Tayvan, Çin, İskoçya ve Türkiye'deki fabrikalarda İduna lisansı altında ana laboratuvarın ve uzman mühendislerin denetim ve desteği ile üretilmektedir. İduna ürünlerinin yüksek kalite standartları sahip olduğu I S O dokuz bin bir ve I S O on dört bin bir belgeleri ile onaylanmıştır. Danimarka gibi çevre konusunda çok duyarlı olan bir ülkede faaliyette bulunan İduna, sadece çevreye saygılı ham maddeler kullandığı için I S O on dört bin bir çevre standartları belgesi almaya hak kazanmıştır. Bu nedenle tüm İduna ürünleri doğaya duyarlı ve saygılıdır. Makro Temizlik olarak hijyenin efsanevi gücü olan İduna markasının İstanbul'da kurumsal satış, pazarlama ve dağıtımını yapmaktayız. Müşterilerimize başta teknik destek olmak üzere kullanıcı eğitimi ve satış sonrası gerekli olabilecek tüm desteği veriyoruz. Siz de kalite ve ekonominin bir arada olduğu İduna markasını tercih ederek bu güce ortak olun ve uluslararası bir markanın ürünlerini kullanmanın gönül rahatlığını yaşayın. Makro Temizlik işletmenizin ekonomik, hızlı ve güvenilir tedarikçisidir. iki bin dörtten beri. İş ve çözüm ortağınız olmamız dileği ile çalışmalarınızda başarılar dileriz. Bize ulaşmak için telefonumuz sıfır iki yüz on altı beş yüz yetmiş yedi altmış beş yetmiş üç. Ürünlerimizi temizlik pazarım nokta com sitemizden inceleyebilirsiniz.